Hey gidi dünya hey. Saat kaç? Bak bir daha haberleşin benimle mikrop. Dur sen. Sana ben telefon edersem ben de eşek sıpasıyım. Öyle. Pis. Kaç saat? Dört buçuk. Dört buçuğa kalmamış, yarım saat bir şey kalmış. İnmeye. Daha da gitmemişlerdir daha, yoldalardır. Yollar kötü kötü, zor geliyor arabalar. Pislikler, bir de sulamın baylığı da tozmasın baylığı. Yol tozun dumanın içinde oralar. O çalışanlar. İyi kötü bir sefeliyorlar, bir daha yok. Daha benim fotoğrafımı çekiyorsun sen. Neyimi çekiyorsan. Boşa hiç yorulma. Daha böyle döneceğim.